Her bir saçın yaşam döngüsü vardır. Bunlar yaklaşık olarak üç yıl ya da daha fazla süren aktif dönem, hemen bunu izleyen ve birkaç gün süren geçiş dönemi ve ardından da üç ay kadar devam eden dinlenme dönemidir. Bir gün içinde ortalama yüz kadar saç dökülmesi söz konusudur. Saç dökülmesine tıp dilinde alopesi adı verilir. Amil Hümbetov yirmi iki yaşında. sekiz yıldır saç dökülmesi hastalığı yaşıyor. Tıbbi destekten de sonuç alamayan Amil Hümbetov, Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra şifa buldu.
Azerbaycan'dan geliyorum. yedi sekiz yıldır saç tökülmesi rahatsızlığım var. Stres oluyor da fikirleşiyor, stres çekiyor. Neden döküldüğünü bulamadılar, sebebini bulamadılar. yedi sekiz yıldır topa topa tökülmeye başladı. Sonra da e, çıkma, çıkmadı. Stres oluyor da. Tıbbi olarak yedi sekiz yıldır muayene oluyorum. Hiçbir faydası yok. İran'da, Moskova'da, Bakü'de hiçbir faydası yok. Şifalı bitkileri iki aydır kullanıyorum. Faydasını gördüm. Çıkmaya başlıyor. Faydasını çok gördüm. Yani e, tüklerin çıkmaya başladığını gördüm. İyi, yaxşı, çok iyi. Mutlu oldum saçlarım çıxınca, çıkmağını görünce. Hocama e, Allah onun canına sağlık versin, uzun ömürler versin.